Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videodaki gördüğünüz gibi Aternos'tan da şey yapılmadan sunucuya bağlanmayı size göstereceğim arkadaşlar. Video başlamadan önce beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı uzatmadan hemen başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir tane rastgele dünya yaratıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben yapayım. Ne yapayım, dur. Evet arkadaşlar, bu arada ben bu sunucuyu açabilirim. Yani girebilirsiniz. Arkadan biraz sese gelebilir telefon konuşmaları. Şöyle girelim, size göstereceğim. Yani girebilen arkadaş olmuş. Yani beraber oynarız. Adı neydi unuttum. Başlıkta da gördüğünüz gibi oynarız. Sıkıntı yok. Yani yorumlara yazabilirsiniz beraber oynayalım mı diye. Ben yorumları görürsem oynarız. Çünkü ben yorumları okuyorum. Ya sıkıntı yok. Bu arada bu Opticraft indirme videosunu da gördüm. Yani yorumları okuyorum. Her zamanki gibi. Yani ben bugün meşgul değilim. Yani gelebilirsiniz. Beraber oynarız. Sıkıntı yok. Şöyle girse başlayacağız. Arkadan biraz sesler gelebilir. Açıl arkadaşlar. Bakın mesela rastgele bir dünya yarattınız diyelim arkadaşlar. Mesela böyle rastgele bir dünya yarattınız diyelim. Buradan ESC'ye basıyorsunuz arkadaşlar ve buradan şuraya basıp sunucuyu başlat diyorsunuz arkadaşlar. Ve arkadaşınıza bu IP adresini vererek girebilir yani arkadaşlar. Benim şu an bu sunucu açık kalsın. Girebilirsiniz isterseniz ya. Ben çıkacağım ama eğer isterseniz beraber oynayabiliriz. Yani sıkıntı yok. Böyle RP arkadaşınız söylersiniz. Ama sadece bu Opticraft için geçerli. Böyle sürüm yok normalde. Yani arkadaşınıza söyleyip indir falan diyemezsiniz. Çünkü böyle bir sürüm yok. Sadece burada oluyor. Yani beraber oynayabilirsiniz. İsterseniz söyleyin. Ben çıkacağım çünkü Minecraft'ı biraz sonra oynarım. IP adresinizi arkadaşınıza vererek girecek ve beraber oynayabilirsiniz. Yani bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Başka bir video isterseniz Minecraft'la ilgili, bununla ilgili, Opticraft'la Minecraft'la ilgili şeyler isterseniz yani ben videosunu çekerim arkadaşlar. Neyse, bugünkü video bu kadar. Eğer beğenseniz beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.